Bakın, herkesin süper güç kazandığı bir dünyada sıradan olduğunu düşünen bu kız büyük bir sürprizle karşılaştı. Ama nasıl? Bu genç kız köpeğin insan olacağını hayal ederek gömleğini köpeğin önünde kaldırdı. Ancak köpek ona sadece şaşkın gözlerle baktı. Gelecekte insanlar on sekiz yaşına girdiklerinde süper güçler kazanıyordu. Kimi uçabiliyor, kimi ise sadece elleriyle ateş yaratabiliyordu. Şehir her köşesi süper güçlere sahip insanlarla dolup taşıyordu. Fakat bu genç kadın farklıydı. Tam yirmi beş yaşındaydı ve hala süper gücünü keşfedememişti. Bu durum hem topluma uyum sağlamasını hem de iş bulmasını imkansız hale getiriyordu. Üstelik iş görüşmesi yaptığı kişi insanların gerçekleri söylemesini sağlayan bir yeteneğe sahipti. Aile yeni yaşına giren kardeşin hangi süper güce sahip olacağını merakla bekliyordu. Ancak kardeş hiçbir şey hissetmediğini söyledi. Bunun üzerine annesi televizyonu açmayı denemesini istedi. Televizyon açılmadı. Babası aklını okumayı denemesini söyledi. Bu da işe yaramadı. O sırada genç kadın gülümseyerek bu durumun kendisine benzediğini düşündü. Dünyada yalnız olmadığını hissetti. Ama birkaç dakika içinde kız kardeşi buzdolabının kapağını tek hareketle yerinden söktü. Anlaşılan onun gücü inanılmaz bir fiziksel kuvvetti. Hatta annesi koltukta otururken tek eliyle koltuğu yerden kaldırmayı başardı. Gece olduğunda genç kadın odasında selfie çekmeye çalışıyordu. O sırada kedisi aniden bir adama dönüştü. Peki genç kadın bu gücün sınırlarını keşfettikçe daha nelerle karşılaşacak?